DMR Pack 2013 yılında İstanbul'da kurulmuştur. 100'e yakın çalışanıyla 9000 metrekare alanda üretim yapan DMR Pack, yıllık 150 milyonu aşkın adet ürün üretim kapasitesine sahiptir. Avrupa Birliği standartlarına uygun son teknoloji makineleriyle ısıya dayanıklı karton gıda kapları üretimi yapmaktadır. Isıya dayanıklı karton gıda kabı üretiminde Türkiye'nin ve dünyanın öncü firmalarından birisidir. Sağlıklı, pratik, ekonomik ve çevreci ürünlerini 5 kıtada 20'ye yakın ülkeye %95 zamanında teslimatla ulaştırmaktadır. Sürdürülebilirlik kriterlerine uygun ve hijyenik şartlarda üretim yapan DMR Pack, BRC sertifikasına sahiptir. Bugün DMR Pack, Türkiye'nin ve dünyanın en büyük firmalarının çözüm ortağı olmasının yanı sıra ısıya dayanıklı karton gıda kabı üretimi alanında Türkiye'nin en büyük firması olarak yoluna emin adımlarla devam etmektedir. DMR Pack.